Her an hiç beklemediğiniz bir kişinin intihar haberini alabilirsiniz. Aslında toplum olarak intiharla ilgili çok da fazla bilgiye sahip değiliz. O kadar çok doğru bildiğimiz yanlışlarımız var ki. Bu videodaki amaç zaten bu yanlışları düzeltmek. Siz de bu video çevrenizdeki kişilerle paylaşarak intiharla ilgili doğru bilinen yanlışları düzeltme konusunda katkıda bulunabilirsiniz. Belki de bir kişinin hayatını kurtaracaksınız. Şimdi bu doğru bilinen yanlışlara geçelim. Bir kişi kendini öldürmek istiyorsa kimse bunu engelleyemez. Yanlış. Aslında intihar edenlerin çoğu ölmeyi istememektedir. Sadece yaşadıkları hayatı istememektedirler ve bu derin acıya son vermek için intihar ederler. Depresyonda olan bir kişinin duygu durumunda iyileşme, yani kendini iyi hissetmeye başladığı zaman intihar riski azalır. Yanlış. Aslında depresyon hastaları çoğunlukla canlılıkları ve enerjileri yükselmeye başladığı zaman intihar ederler. Ancak o zaman intihar edecek gücü kendilerinde bulurlar. İntihara karar verdiklerinde genelde çok daha sakin ve iyi görünürler. Kişiye intihar fikrinin olup olmadığını sormak onun aklına intihar fikrini sokar ve bu da onu intihara teşvik eder. Yanlış. İntihar düşünceleri olan insanların çoğu aslında çevresinden yardım istemektedirler. Ancak çevresindeki insanların onu anlamayacağını düşünerek içine kapanırlar. Aslında intiharı düşünen kişilerle intiharla ilgili konuşmak kişinin duygusal yükünü hafifletir ve bu da kişinin intihardan vazgeçmesine katkı sağlar. İntihardan bahseden kişi bunu yapmaz. Sadece ilgi çekmeye çalışıyordur. Yanlış. Aslında intiharla kendi hayatına son veren insanların yüzde sekseni intihar etmeden önce intiharla ilgili düşüncelerini çevresindeki insanlarla paylaşmış ve maalesef çevrelerindeki kişiler buna kayıtsız kaldığı için bugün birçok insanımız intiharla hayatına son vermektedirler. Siz de doğru bilinen bu yanlışları çevrenizdeki insanlarla paylaşarak birinin hayatını kurtarabilirsiniz. Hiçbir zaman ön yargılı yaklaşmayın. Çevrenizde duygusal çöküntü içerisinde olan insanları dinleyin ve onları anlamaya çalışın. Onlara bir el uzatın.